Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel pastamı beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basınız. Eğer hala abone değilseniz lütfen abone olup yorum yazar mısınız? Lütfen yorum yazarken arkadaşlar hangi ülkeden hangi şehirden olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pazardan almış olduğum balkabağı, şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Ben bütün aldım. Bu tam 6,5 kilo bir kabak. Sizlere bu bal kabağımdan değişik bir kabak tatlısı yapacağım bu kez. Şimdi önce bunu parçalara ayıracağız. Bölüp temizleyeceğiz. Fakat bu güzelliği bütün olarak ben sizin görmenizi istedim. Çok farklı bir tatlıyla geleceğim. Bundan önce 3 adet kabak tatlısı videolarım var. Lütfen onları da izleyin. Harika oldular. Şu kabağımın güzelliğini. Şimdi içindeki şu çekirdeklerimi alacağım. Güzelliğe bakar mısın? Allah'ın yarattığını çiçek şeklinde. 3 kilo 350 gram falan bu ağırlık var. Temizlenmiş halini tekrar size gram olarak vereceğim. Evet arkadaşlar, bal kabağımı temizledim. Tarttım. Tam 2,5 kilo geldi temizlenmiş hali. Şimdi tencereye koyuyorum. Suyla yumuşayana kadar pişireceğim. Yıkayıp temizlemiş olduğum bal kabağının üzerine bir bardak su ilave ediyorum. Ve kısık ateşte kabaklarımın eriyene kadar pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakın kabağımız eridi. Hiç rende yapmanıza gerek yok. Sadece biraz fazla pişirmeniz yeterli oluyor. Bu aşamada bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerle birlikte bir 15 dakika pişmesini bekliyorum. Daha sonra nişastasını ilave edeceğim. Şekerle pişmesi çok önemli. Kabaklarımızın içerisinde şekerin mutlaka geçmesi için. Bu şekilde ağzı açık şekilde pişiriyoruz. Kek kalıbımızı şöyle bir yemek kaşığı yeterli. Her yerini değmedik yeri kalması güzelce yağlayın lütfen. Bakın bu şekilde her yerini yağlıyoruz. Bu aşamada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı buğday nişastası. Su bardağı soğuk su. Suyumuzun soğuk olması şart. Yoksa nişasta iyi dağılmaz. İyice dağılıncaya kadar bunu böyle karıştırıyoruz.
Bakın hazır. Şekerle birlikte pişen kabağımızı bir güzel blenderla eritiyoruz. Arkadaşlar bakın püre haline geldi. Blenderla çektim. Bal kabağımız püre haline geldi. Şimdi nişastasını ilave edeceğim. Arkadaşlar karıştırmış olduğumuz nişastayı içerisine yavaş yavaş şu şekilde veriyoruz. İyice karıştırdıktan sonra tekrar ocağa alıyoruz. Nişastamızla kabağımızın pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar nişastası pişene kadar hiç durmadan lütfen bu aşamada karıştırın. Dibi tutmasın. Bakın ne kadar yoğunlukta püremiz. Bu aşama çok önemli. Nişastası piştikten sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Hem lezzet artırıyor tereyağı hem de yapmış olduğumuz tatlıyı kalıbından çıkması için çok kolaylık sağlıyor. Bakın şimdi bu aşamada tereyağını bırakacağım içerisine. Bakın şu anda kaynadı. Pıt pıt diye attı. Hemen ocağımın altını ben bir kapıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonra kalıbımıza dökeceğiz. Tatlımızı tepsimize bu şekilde kek kalıbımı boşaltıyorum. Tatlımızı kek kalıbını boşaltıyoruz. Bakın püre haline geldi kabak. Keksiz pasta yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soğuyunca buzdolabında bir gece bekleyecek. Bir gece dolapta dinlendi. Vaktiniz yoksa 4 saatte yeterli. Benim vaktim vardı. Bu şekilde bakın buz gibi de soğudu. İkinci katını yapıyoruz tatlımızın. Bunun için 500 mililitre sütümüz var. Fakat tam ölçü göstermek için bakın ben size 200 mililitre bir bardak. Size tam ölçü vermek için bu şekilde bardaklara koydum. İkinci bardak 400 oldu. Üçüncü bardağımız yarım. Tam 500 mililitre. 1, 2, 3, 4 kaşık irmik. 1, 2, 3, 4. Sütümüzün soğuk olması gerekiyor. Önce kurularla sütümüzü güzelce karıştırıyorum. Şimdi ocakta pişirme aşaması. Şimdi arkadaşlar kısık ateşte Karıştıra karıştıra kaynamasını bekliyoruz. Yoğunluk bu şekilde. Tam kıvam oldu. Bu aşamada arkadaşlar içerisine bir yemek kaşığı şu tam doldurmadan tereyağı ilave ediyoruz. Çünkü pasta gibi olacağı için, dilimleneceği için bu tereyağı koyun. Hem lezzet veriyor hem de dilimler kesilirken kolaylık sağlıyor. Bu kısmı çok önemli. Bir de içerisine bir paket vanilya koyuyorum. Altı kapandı. Vanilya ile tereyağını karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın tatlımız hazır. Şimdi kabak püresinin üzerine bunu ikinci kat olarak dökeceğiz. Fakat bu sıcaklıkta olmaz. Biraz ılımasını bekliyoruz 5 dakika kadar. Şimdi ikinci katımızı, tatlımızın beyazını döküyoruz. Şu şekilde düzgünce yerleştireceğim. 500 mililitre sütümüz var. 2 su bardağı bir de yarım. 500. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker, 3, 4. 4 yemek kaşığı irmik, 2, 3. Bakın tam tepeleme dolu. 2 yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Bu üçüncü katımız oluyor, zemin oluyor arkadaşlar. Şimdi soğuk sütle birlikte kuruları iyice güzelce karıştırıyoruz. Sürekli karıştırarak kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar bakın pıt pıt yaptı. Tatlımız hazır. Kaynayınca kakaosu da açıldı. Bakın renk muhteşem oldu. Zemin kat. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Şöyle bir iki karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapıyoruz. Şu şekilde son katımızı da ilave ediyoruz. Bundan önceki katımı biraz soğuk koydum. Alttaki püreyi eritmemesi için. Şu şekilde arkadaşlar spatula ile açık yer kalmasın düzleştiriyoruz. Tabii bu tatlı size çok gibi görünür ama mesela bir gün sofrasında 15-16 kişi rahatlıkla bu tatlıyı misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Şöyle düzleştirdik. Tamamdır. Şimdi tatlımız en az 2 saat. Vaktiniz varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz. 4 saat dolapta bekledi. Şöyle kenarlarını biraz çiziyoruz. Daha sonra şöyle bir pasta kalıbım var. Kapatıyorum ve ters çeviriyorum.
Bu şekilde bir süre ılıkta beklemesi gerekiyor düşmesi için. Evet arkadaşlar, bakın içerisini sıvı yağla yağladığım için bu şekilde pastamız hazır. Bakın fırınsız meyveli pastamız 3 renkli. Kakaolu, vanilyalı kabağımız. Şimdi son olarak üzerine beyaz çikolatamızı, şu 80 gram beyaz çikolatamız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benmari usulü eriteceğim beyaz çikolatamı. 80 gram. Üzerine beyaz çikolatayla son bir dekor yapacağım. Arkadaşlar sıcak suda benmari usulü beyaz çikolatamı erittim. Şimdi biraz ılımasını bekliyorum. Pastamın üzerine damla şeklinde süsleyeceğim. Erimiş olan beyaz çikolatamız şu şekilde bir damla şeklinde şöyle şöyle arkadaşlar bakın. İnce ince çizgiler şeklinde bu şekilde süslüyoruz pastamızı. İnce olursa daha iyi oluyor. Bakın daha şık oluyor. Antep fıstığıyla pastamızı süslemeye devam ediyoruz. Fırına girmeden meyveli pastayı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu güzel pastamı beğendiyseniz lütfen güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in Mutfağı'nı izlemeye devam edin. Arkadaşlar alkışlarınızı alayım. Güzel pastamı sizin için kesiyorum. Bıçağınızı ıslatırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Ben ıslatmayı unuttum.
Arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Pasta muhteşem. Lezzeti de görüntüsünün 10 katı güzel. Bu güzel pastayı arkadaşlar hepinize öneriyorum. Ben şöyle keseyim içini, dokuyu size göstermek için. Arkadaşlar 3 ayrı lezzet bir arada, gerçekten söylüyorum. Şahane bir lezzet. Bakın şu güzelliğe. Bu güzelliği yaşamak istiyorsanız lütfen bu güzel pastamı deneyiniz.